Ana ne kadar güzel bir gün ya. Güneş, hava, bulut. Hı? Bu, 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 bu. Gerçek mi? Audi araba buldum arkadaşlar. Ana bu arabanın tekerlekleri nerede arkadaşlar? <gasps> Olamaz, araba kaza yapmış. Ya tüh, ben de ne güzel araba buldum diye sevinmiştim. Kazalı dandik bir araba arkadaşlar. Tekerlekleri bile yok. Şuraya bakın ya. Of, ne yapacağım ki bununla? Bende de olsa olsa market arabası olur arkadaşlar. Şöyle lüks bir arabamız olmadı ki ya. Direksiyona bakın arkadaşlar, kliması var. Spor koltuk, tam bir yarışçı koltuğu gibi. Hı? O da ne? Bunlar kim ya? Oo, arabalara bakın arkadaşlar. Bu, bu, bu pro oyuncu mu? Mor araba kimin yoksa Hasan?
Ne yapıyorsun burada?
Ee, ne yapayım, şöyle bir araba buldum da ona bakıyordum. Kaza yapmış Hasan.
Kaza mı yapmış? Sen mi yaptın diyeceğim de.
Yok yok, ben yolda buldum da sizin arabanız. Nereden aldınız bunu benden habersiz? Artık bu araba benim.
Binme binme in.
Aa, İşte var.
İn. Binme alo hey.
Du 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 du.
Hey. Ya.
İşte bu, işte bu. Hasan'ın arabası. İşte bu, işte bu. Du.
İner misin? Arabam fakir kokacak ya.
Sürüyorum oğlum, ne oldu? Benzinim mi biter? Allah Allah. Ne var yani biraz sürdüysek?
İn in. A- arabam fakir kokacak. Dur bir parfüm sıkayım içine.
Ne demek lan? Oğlum sen niye benimle dalga geçiyorsun? Sen çok mu zenginsin?
Fıs fıs fıs.
Sen paraları nereden buldun? Doğru söyle bakayım, bu araba kimin?
Abi bu araba benim, başka kimin olacak?
Ya arkadaşlar, siz Hasan'a inanıyor musunuz? Bu arabayı nasıl çalıştığında kazandın? Bu arabalar çok pahalı Hasan. Bu süper sport araba bunlar.
Ben de süper sport bir hızla çalışarak kazandım.
Ya bırak broncu, sen doğruyu söyle. Nasıl aldınız? Nasıl aldınız? Doğruyu söyle ya. İnanmıyorum ben. Bilek mi? Ya oğlum sizin kralınız benim. Nasıl alabiliyorsunuz? Ben o kadar yıldır çalışıyorum arkadaşlar. Alabildiğim araba market arabası.
<laughs> Abi çalış çalış, senin de olur, çalış.
Hmm, görürsün, çalışacağım. Çok çalışacağım. Benim de olacak arkadaşlar. Benim de olacak biliyorsunuz. Samet Parlak aklına neyi koyarsa yapar. Aa, broncu dikkat et, ne oluyor? Ağaca çarptın oğlum ya. Ağaç, aa, ayağım, ayağım, ayağım. Ya oğlum ehliyeti yok diye sürüyorsunuz böyle arabaları. Ağaca çarptı, bana çarptı bu. Of ayağım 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 ayağım. Oo, arkadaşlar şuraya bakın ya. Ağacı geri yerine koyalım. Toprağa da kalktı. Şuraya bakın ya. Güzelim ağaç. Neyse ağacı geriden yerleştirdik. Ha. Aa, bu da ne? Arkadaşlar vallahi proje tekerleğini düşürmüş. Aa, burada yeşil ışıklar çıktı. Tamam, galiba anladım. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Arabamızın bir tekerleği bulunmuş oldu. Bu şekilde şuraya bir tekerleği taktım. Şimdi diğer tekerlekleri bulma zamanı. Allah! Galiba bu araba benim olacak. Şimdi arkadaşlar bu arabayı buradan almalıyız. Garajımıza çekmemiz lazım. Ama bunun motoru da yok, tekerleği de yok.
Of ya, yeter. Sıkıldım aynı şeylerle oynamaktan.
Merhaba, ben Samet Parlak. Bu sahneyi değiştirecek güzel bir fikrim var. Hazırsanız başlayalım. Hasan, buraya gel.
Tabii ki Samet abi. İşte bu yumuşak dokulu peluşlarımız Arda'yı mutlu edecek. Bunlar artık senin Arda.
Bu peluşlar sadece oyuncak değil, aynı zamanda mutluluğun ta kendisi.
Ve en güzeli her peluş ailelerin çocuklarına unutulmaz anılar bırakmasını sağlıyor.
Onun mutluluğu bizim için her şeyden daha önemli.
Siz de çocuğunuzu mutlu etmek istiyorsanız bu peluşlar tam size göre. Hemen sipariş verin, mutluluk evinize gelsin. O yüzden hemen telefonumla çekiciyi arayacağım. sıfır beş yüz otuz üç elli üç üç üç.
Alo, buyurun.
E, alo merhaba, çekiciyle mi görüşüyorum?
Evet buyurun. Ne istemiştiniz? Arabamın çekilmesi lazım. Hemen gelelim. Çekici İhsan yanınızda.
Ya İhsan abi, fazla uzatmayalım da benim Audi arabam var. Arkadaşlar keşke markasını söylemeseydim. Şimdi çok para isteyecek.
Ha, Audi mi? Çok iyi, geliyorum hemen.
Dur dur, fiyatı sormadım.
Sizin altmış dört elmas vermeniz gerekiyor.
Ne? altmış dört elmas mı? Ne yaptın sen ya İhsan abi? Bu araba etse etse elli elmas eder zaten. O kadar pahalı bir araba değil yani. <laughs> Of arkadaşlar ya, ağzımdan kaçırdım, demeyecektim bunu. Marka söylemeyecektim ya. İhsan abi vallahi benim param yok o kadar ya. Sana bir tane şöyle çiçek versem, bir de tohum var. Tohum olur mu? Lütfen sonra öderim.
Ya kapat Allah aşkına. Bizim işimiz gücümüz var.
Allah arkadaşlar görüyorsunuz ya. İhsan abi telefonu yüzüme kapattı. Lütfen like atarsanız bana elmas gelecek arkadaşlar. Sizlerin sayesinde bu arabayı çekiciyle çekebiliriz. Herkes like atsın. Like at, like at, like at, like at. Woohoo! İşte altmış dört tane elmas düştü. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde oldu bu. İyi ki varsınız ya. Sizi çok seviyorum. Tamam, şimdi İhsan abi arayabilirim. sıfır beş yüz otuz üç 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 üç.
Alo buyurun. Çekici İhsan.
Alo İhsan abi. Benim, ben daha demin aramıştım ya. Samet ben.
Abi ne var?
Ya benim altmış dört elmasım var. Gel de şu arabaya bir çekek.
Ya bu dalga geçmiyor değil mi benimle?
Ya niye dalga geçeyim ya? Bak elmaslarımın sesine bak.
Oo duydum duydum. Hemen geliyorum. Çekici İhsan iki dakikada kapınızda. Da da da. Çekici İhsan burada.
Allah Allah, bu nasıl müzik ya? Neyse arkadaşlar, gelsin çekici İhsan neredeyse. İhsan abi, İhsan abi gel buraya. Arkadaşlar vallahi bu abiyi sevmeye başladım. Galiba iyi birine benziyor. Ha, bu kadar çabuk mu?
Da da da. Çekici İhsan yanınızda. üç dakikada gelir. Arabanız teslim edilir. Merhaba Samet.
Oo İhsan abi hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Bu mu araba?
Ee, evet bu.
Önce elmasları alayım bakayım. Para peşin. Kırmızı meşin demişler.
Tamam abi tamam ya. Bu kadar da parayı sevdiğini bilmiyordum. Vereyim bütün elmasları. Heh, verdim altmış dört tane.
Oo eyvallah, elmaslar için çok sağ ol yeğen. Şimdi arabanı çekebiliriz.
<laughs> Arkadaşlar nasıl kandırdım gördünüz mü? yirmi dört elmas verdim ama altmış dört elmas demişti. <laughs>
Lan sen çekici İhsan'ı kandıracağını mı sandın? Paranın devamı nerede?
Aa, dur dur İhsan abi, şaka yaptım ya. Senin bu kadar iyi matematiğin olduğunu bilmiyordum. Hasan olsaydı kandırabilirdim.
Da da da. Çekici İhsan kimse onu kandıramaz. üç dakikada kapınızda.
Tamam tamam İhsan abi ya. Arabayı çek de gidelim hadi. Şu Audi'nin tekerleklerini falan yapmam lazım. Oo ne yaptın?
Sen rahat ol. Çekici İhsan, her şey kapınızda.
Tamam İhsan abi dur, yanına da ben geleyim ya. Arabayı cebine attı arkadaşlar. Bunun arkasına koyman gerekmiyor muydu?
Da da da. Biz İhsan çekiciyiz.
Gerek yok, teknoloji gelişti. Merak etme Samet. Tamam abi tamam. Bir de şuradan bir müzik açabilir miyiz? Açalım tabi. Ferdi Tayfur. Biz babayı dinleriz. Tamam dinleyelim arkadaşlar. Bir savaşı bahçesinde acıların kafesinde. Oo, burada bayağı güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim otoparkım. Çok sağ ol İhsan amca. İhsan abi mi diyeyim amca mı diyeyim? Da da da. İhsan abi amca fark etmez. üç dakikada kapınızda. Amca abi biraz vedalaşsaydık ya. Çok hızlısın maşallah. Allah Allah. Bu adam garip bir adamdı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde garajımıza aracı yerleştirdik. Fakat Hasanların görmemesi için buranın etrafını kapatmamız lazım. Lütfen birazcık daha like atar mısınız? Bloklarla şunun etrafını kapatmak istiyorum. Like patlat kanki. Oley be. kırk tane bloğum oldu. Tamam şimdi şöyle kapatalım. Hasan falan görmesin. Allah. Arabanın bagajı açıldı. Yapacak bir şey var mı? Şöyle yapsak. Tamam ya, sıkıntı yok arkadaşlar. Şu şekilde şöyle kapatalım. Eh tamam, şu an çok iyi oldu. Kimse bulamaz. Ha? Ne oluyor, bu ses de ne? Bir müzik çalıyor burada. Ana.
Ya ustam kıs şu müziği, kıs azıcık ya.
Kıstım dostum kıstım.
Hasan ne yapıyorsunuz burada?
Eh, teşekkürler.
Moruk modifiye yapıyoruz, görmüyor musun?
Ana! Moruk derken benim adım Samet Parlak bu arada, haberin olsun.
Bir saniye, bir saniye. Abi kaza yaptım ya. Motor pert oldu. Lastikler uçtu.
Allah! Motorun pert mi oldu? Dön arkana bakayım.
Benim motorum değil.
Aa, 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 pardon Hasan, pardon, pardon, pardon.
Arabanın motoru. Vallahi vururum.
Dur ya, vurma, yanlış anladım. Bakalım hemencilik. Bunun motoru yok.
Ya fakir misin ya? Kapat şu bagajı. Allah Allah. Kaput zannetti burayı ya.
Bagaj mı? Burada bagaj mı olur Hasan?
Evet.
Ana! Eşya koyuluyor lan içine.
Bagaj tabii ki.
Oha, arabanın önüne eşya koyup mu gidiyorsun?
Abi bagajların içine eşya koyulur zaten. Cahil. Cahil.
Arabaya bak, önüne eşya koymuş. Sorun ne beyefendi? İsminiz neydi sizin bu arada?
Erkan Moruk benim ismim. Çok memnun oldum.
Erkan mı? Lütfen şu moru demezsek sevinirim, neyse. Benim adım da Samet Parlak. Sorun neydi beyefendi? Çözebildiniz mi sorunu?
Aa, motor pert olmuş, lastikler uçmuş, yenileriyle değiştireceğim en pahalısından.
<laughs>
Ya yenilerini değiştirmeye gerek yok. Sen ver onları. Ver onları. Ver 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 ver. Çekilir misin lütfen?
Aha.
Motoru da verir misin?
Ne yapıyorsun Hasan?
Heh, ya böyle benim boş işlerle işim yok. Ben bunu atayım şu çöpe. Sen direkt bana bu arabanın yenisini sar, tamam mı? Hadi kolay gelsin.
Tamam canım, görüşürüz.
Wow, arkadaşlar olaya bakın. Hasan yeni araba alacak. Parçaları çöpe attı. Ulan o parçaları ben alıp arabamı modifiye etmez miyim? Şöyle bakalım, buraya mı attı, buraya mı attı? <laughs> Arkadaşlar tekerleklere bakın. M C yirmi yazıyor. Bir tane de motor. Çok iyi be. Bunlar ne? Iy, bunlar çöp arkadaşlar. Bunları boş ver. Of, birazcık şunları suda yıkamamız lazım. Su yok mu şurada ya? Durun arkadaşlar. Şöyle şuraya bir atalım. Motoru bir yıkayalım. Allah'ım inşallah içine su kaçmaz. Dur lan. Motoru niye attık buraya? Püh Allah. İnşallah bir şey olmamıştır. Tekerleği yıkayalım. Tamam, tekerlekler yıkanır. Oğlum bak, patatesle tekerlekleri yan yana yıkıyorum. Şuraya bakın ya. Bu arada ben acıktım arkadaşlar. Açlıktan öleceğim ya. Şunları yiyelim şöyle. Karnımız da doysun bir yandan. Oh, bunlar olmuş. Bunlar olmuş. Toplayalım şunları. Topla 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 topla. Şimdi hemencilik kimse görmeden. Şöyle tarafa bakalım, kimse yok.
Arkadaşlar arabamızın motorunu yerleştireceğiz şimdi. Bu arada ben bu arabanın motor kısmının önde olduğunu sanıyordum arkadaşlar. Ha, buraya takılmayan motor ya. Bakalım deneyelim. Yok arkadaşlar, motorları burada değilmiş bunların. Galiba süper sport arabalarda motor burada olmuyor arkadaşlar. Bakın buranın içerisine eşya koyabiliyorsunuz. Ya arabaya da saman koymayalım ya. Evet, şurasını açtık ve motoru yerleştiriyorum. Oy! Ve on turbo motor. Arkadaşlar çok iyi oldu be. Şöyle kapatalım. Şimdi tekerlekleri yerleştirelim. Ulan olmuyor. Buraya taksak. Şuraya. Arkadaşlar bu niye olmuyor ya? Olmuyor. Burada zaten var. Burada da var. O iki tane tekeri olmuş arabanın, güzel. Aa, bu tekerin modeli farklı arkadaşlar. Şuraya bakın. Ben aynı sanmıştım ya. Neyse bunları saklayalım. Evin içerisinde saklayalım. Hava da kararıyor ya. Şöyle sandık yok mu? Ulan sandık yok evde. Neyse arkadaşlar kimse çalmasın. Bunlar değerli benim için. Paramız yok. Şöyle yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Oh, uykum da gelmeye başladı. Saat kaç oldu ya? Oo, hava kararmış. Kedi evine git, evine, uyku vakti, ezan okunuyor. Akşam ezanı da okundu arkadaşlar. Biz yatalım en iyisi. Sabah ola hayrola diyoruz. Hadi bakalım. Oh, vallahi çok güzel uyudum he. Rüyamda arkadaşlar arabayla dans ediyordum, dans. Drift manyağı yapmıştım rüyamda arabayla. Bakalım. Oğlum arabanın garajını açık unutmuşuz. Allah'ım iyi ki kimse buraya gelmemiş, iyi ki. Vallahi hırsız gelebilir, bir şey olabilir arkadaşlar. Garajı kapatmak lazım ya. Hiç de yorumlarda yazmıyorsunuz. Samet abi garajı açık unuttun diye yazsanıza. Niye öyle yazıyorsunuz? Yorumlarınızı okuyorum, kalp atıyorum. Sizler de bana yardımcı olun arkadaşlar. Bekliyorum sizin yardımlarınızı, tamam mı? Bundan sonra bir şey olursa yazın. Şimdi arkadaşlar yeni parçalara ihtiyacımız var. Şu modifiyeciye bir gidelim. Hey selamünaleyküm.
Oo selam moruk, nasılsın?
Ya kardeş Allah'ın selamını verdik. Selam moruk ne? Diyeceksin ki aleyküm selam. De bakayım.
Aleykümselam.
Aferin Erdal. Erdal mıydı?
Erkan.
Erkan. Erkan. Anahtarlar koltuğun altında, beni ara. <laughs> Komik değil mi?
<laughs> Ya sana ne lazımdı bro?
<laughs> Şimdi Erkan konumuza gelelim. Bana ne lazım biliyor musun Erkan? Bana iki tane tekerlek, bir tane koltuk. Sonra Audi'min rengi siyah, onu kırmızı yapmak istiyorum. Kırmızı boya sprey. Bir de koku istiyorum. Arabanın içerisinde güzel bir böyle koku. Lavanta koksun, tamam mı?
Bro ben senin için hemen bir hesaplayayım.
Hesap, hesapla bakalım.
Ee, iki tekerlek.
Kaç para?
beş yüz elmas.
beş yüz, beş yüz elma mı? Bahçeden toplayayım.
Elmas bro. Elma değil.
beş yüz elma değil mi? Kırmızı elma mı?
Elmas mavisinden.
Mavi mi? Elmas mı? Yok anasını, çekiciye bile altmış dört verdim ben. beş yüz de.
Ya bro şimdi bu senin araba klasik bir araba biliyor musun? Parçalar zor bulunuyor.
Allah Allah. O zaman şöyle yapalım. Tekerlek vereyim. Sen bana yeni tekerlek ver, olur mu? Takas.
Ya bunlar zaten bende dolu var. Al şunları.
Allah Allah. Lan bu değerli değil mi? Sağ çalışmıyor mu bu? Bak bakayım, kontrol et.
Yani karşında yanağından bir öpücük vereyim istiyorsan.
Tövbe estağfurullah. Ne öpücüğü kardeşim ya. Biz kadınlardan hoşlanıyoruz. Ver ona. Ver şunu. Git, istemiyorum bir şey. beş yüz elması kim bulmuş da ben sana vereyim. Giderim beş Elmasa ne alırım ben de bilmiyorum.
Tamam bro, kolay gelsin o zaman.
Sana da. Arkadaşlar şurada. Of ya, yine burada bir şey bulurum diye düşündüm de yok. Bu ne diyor arkadaşlar? beş yüz elmas diyor. beş yüz elmasa ne yapacağız biz? Benim başka bir yol bulmam lazım ya. Bu adamın başka eşyaları yok. Aha vallahi buldum. Vallahi buldum. Dur, burada da bir çöp var. Aa, işte eski kullanılmayan çöpe atılan koltuklar. Arkadaşlar yepis yeni koltuk ya. Bunları niye çöpe atıyorlar ki? İşte zenginler. Hep israf, hep israf. Biz de bunları kullanırız. Sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Yani sonuçta arabamda koltuk yok. Şuraya bakın. Şöyle yapıyorum. Ee, ee, Hasan sen, sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun? Ben yani yeni arabamla geziyorum da bu ne şekil abi anlamadım pek.
Oo, tekerleklere bak. Oğlum sen öbür arabayı pert ettin, bir tane daha yenisini mi aldın?
Evet orada dedim ya bana yeni bir şeyler al diye.
Çok güzelmiş. Ee, ben de kendime yeni araba almasam da yapıyorum Hasan. Araba yapıyorum gördüğün gibi. <laughs>
<laughs> Araba mı yapıyor? <laughs>
Ne gülüyorsun, ne gülüyorsun? Yapıyorum işte, koltuğunu koydum. Bir koltuk daha koyacağım Hasan bak. Şuradan şöyle.
Ee,
Bak öğrendim ben, öğrendim. Kapıyı açıyorum. Şöyle birazcık burada vidalar var. <clears throat> Heh, oldu. Gördün mü nasıl?
hmm. Bu eski bir araba ya. Çok iki bin on dörtten kalma mıydı? Öyle hatırlıyorum da.
Ya Hasan sonuçta Audi yani, yapacak bir şey yok.
Doğru mu?
Güzel kaliteli bir araba yani. Tekerlekleri de yaptık mı tamam, ne var ki? Kaza yapmış bir de biraz.
Biraz herhalde. Bayağı biraz yani biraz.
Ya ne yapayım Hasan? Adam eşyalara beş yüz elmas dedi. Ben arabayı nasıl alacağım ki?
Ya daha beş yüz lirasının yok mu?
Yok. Sende çok mu var? Bana ver o zaman. Borç ver, borç ver.
Yo ne boş vereceğim ben sana. Yürü git. Yürü git.
Oğlum bak bana artist yapma.
La vurma.
Bana artist. Bekle lan. Lan bekle, arabanı çalacaktım. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, arabamızın gördüğünüz gibi koltuklarını tamamladık. Tekerleklerini tamamladık. Şu an ön tekerlek lazım bize. Ön tekerleği nasıl bulacağız bilmiyorum. Fikri olan var mı? Yorumlara yazın bak. Bir konuda da bana yardımcı olun arkadaşlar. Ön tekerleği nereden bulabiliriz? Babası tekerlekçi olan var mı? Ali demiş ki abi benim babam tekerlekçi ama çok pahalıya satıyor. Of ya of, bize ucuz lazım arkadaşlar, ucuz lazım.
Selam bro.
Ee, sen ne, ne, ne yapıyorsun burada? Ne işin var Erkan?
Bro ben bizim dükkanın kamera kayıtlarına baktım da sen benim içerideki sandığı falan karıştırmışsın, hayırdır?
Ne sandığı ya? Orada çöp kutusu vardı. Ben bir şey de karıştırmadım bu arada. Ne diyorsun sen?
Bro öyle çöp kutusu mu olur? Onlar benim sıfır parçalarımdı.
Sıfır parça mı? Ya çöp kutusundaydı. Ben de aldım yani. Ne var?
Onlar artık defol mal bro. Eğer bana elli elmas vermezsen polisi arayacağım, haberin olsun.
Kardeş bak biz seninle anlaşabiliriz. Ben de seni gezmeye götürsem Samet Parlak'la gezi. Ha? Ne dersin?
Gezi falan bilmem bro, bana elli elmas bul getir. üç günün var.
Ha, ya video çekelim. Eğlenelim. Parti, havuz. Oo! Olamaz, olamaz. elli elmas daha borçlandık, iyi mi? Ben nereden bulacağım elli elması ya? Arkadaşlar iş başa düştü. Bu iş böyle olmayacak yani. Bizim bir şey yapmamız lazım. O ne lan?
Hasan'ın arabası. Hasan'ın arabası ne arıyor burada? Vallahi bu arabayı kaçırabilirim. Ne oluyor? Yağmur yağıyor. Oğlum araba ıslanacak. Dur. Alalım. Allah! Vallahi Hasan'ın arabasını.
Kolay gelsin.
Hasan neredesin?
Lan ara arabamı park etmiştim. Arabam nerede?
<laughs> Oo, Hasan!
Oğlum arabam bu sefer de çalındı mı ya?
Oğlum. Lan araban ıslanıyordu.
Aa, araba.
Islanmasın diye ben aldım.
Tamam bırak şimdi, bırak, tamam bırak. Ev, evime gideceğim, bırak. Bir market alışveriş yaptırtmadınız ya.
Al al. Hasan bir şey diyeceğim. Dur bir şey diyeceğim.
Evet bir saniye dur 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 dur. Sana beş kelime hakkı veriyorum. Bu kadar konuşabilirsin benimle.
Oğlum o nasıl bir kelime lan? Beni kızdırma bak, tekerleklerini çalarım ha.
Bir, iki, üç, dört, beş, bay bay.
Elmas lazım bana, elmas, elmas, elmas lazım.
Beş kelime söyledim bile.
Ya başlayacağım kelimeye de sana da, görürsün lan, senin de bana işin düşecek, görürsün sen, görürsün. Arkadaşlar o zaman iş başa düştü. Madene gideceğiz şu an. Bu havada da gidilmez ki ya. Bu havada da gidilmez ki. Az kaldı. Eee, tamam şöyle. Allah, zombi burada mağaranın girişinde, ne bekliyorsun sen? Şimdi bana bir gece görüşü lazım. O da sizin abone olmanız da gelecek. Haydi abone olun, gece görüşüm gelsin. Oh be, ışıklar yandı ve elmaslara bakın. Ronca? Lan bütün elmasları sen mi topladın? Ne yapıyorsunuz? Hasan?
Efendim abi.
Ne yapıyorsunuz burada?
Ee, gördüğün üzere yani madende ne yapabiliriz? Elmas kazıyorduk.
Ulan elmas madeni değil, resmen ocağı bulmuşsunuz. Bana da söylemiyorsunuz. Ben de diyorum ki bunlar nereden alıyor elmasları?
Hey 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 bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye.
Ne ne ne? Senin mi? Alo, senin mi? Senin mi elmaslar?
Bir saniye, ben sana izin verdim mi, kazabilirsin dedim mi?
Hayırdır oğlum? Allah'ın elması, senden izin mi alacağız? Hayırdır?
Ya tamam orası öyle de bir saniye bir konuşacağım, ondan bahsediyorum.
Ne konuşacaksın oğlum? Konuş.
Kazamazsın demedim zaten.
Konuş. Konuş. Ama beş kelime hakkım var.
Ya Allah Allah yapma ya, tamam o zaman ben konuşmadan gideyim.
Beş kelimeye geçersen dinlemeyeceğim seni.
Sen bilirsin, biz de yarışa gidecektik.
Ne? Yarış mı? Hasan hangi yarış?
Gel pro oyuncu gel ya.
Hasan!
Oh.
Hangi yarış olduğunu söyle, ben de geleceğim.
Ya böyle sağ kulağımda bir ses duyuyorum, böyle vızıltıyor.
Hasan!
Çok kötü biliyor musun pro oyuncu ya?
Yarış mı? Arkadaşlar araba yarışı var mı? Duydunuz mu Hasan'dan? Daha arabamın tekerleklerini tamamlayamadım. Ha? Ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Her türlü zorluğa karşı savaşacağım. Samet Parlak ailesi zorluklardan pes etmez değil mi arkadaşlar? Şimdi elmasları toplayacağım. Önce borcumu kapatacağım. Sonrasında da arabamı geliştirip bütün yarışları benim kazanmam lazım. Hep beraber bunları yapabiliriz. Haydi Samet. Hadi. Sonunda altmış dört elmasım oldu. Bence bugünlük bu kadar yeterli. Hava da kararmış zaten, eve gidelim. Ha. Ah. Koş Samet, koş koş. Yarışa yetişmem lazım. Yarışa yetişmem lazım. Artık uyku vakti.
Mesnevi'den ders aldım, oldum Mevlana gibi. Mutsuzum
O nasıl bir rüyaydı ya? Ulan zırhlarla uyudum diye mi oldu acaba arkadaşlar? Çok garip bir rüyaydı. Neyse. Şimdi elmasları verme vakti. Hey! Modifiyeci Erkan burada mısın?
Oh selam bra.
Selam selam. Sana elmasları getirdim. Şöyle elli tane elmas. Allah dur, fazla oldu. Fazla verdim. Fazla verdim.
Buyur bra.
Tamam. Şimdi borcum bitti değil mi?
Bitti bra, evet.
Bana lütfen tekerlekleri indirimli verir misin? Lütfen.
Bra sana güvendim ben. on altı elmasa iki tekerlek veririm.
Ver elini. Ver elini. on iki elmas.
on dört.
on, on dört. Tamam on dört. <laughs> Güzel pazarlık yaptık arkadaşlar. Şimdi ben takacağım için iki elmasımı daha geri istiyorum.
Bra istersen iki elmas yerine bende fazladan boya var. Arabanı boyayabilirim.
Oo, kırmızı yapar mısın?
Yaparım bra.
Oo, gel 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 gel. Kırmızı arabam olacak. Kırmızı arabam olacak. Tamamdır. Şunları ben takayım. Arkadaşlar şu tekerleklere bakın. Uy, çok güzel oldu. Şuraya da takalım. Ha, tamam buraya da taktık. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Erkan!
Buyur bra.
Anahtarlar koltuğun altında, beni ara. <laughs> Hadi hadi. Hadi hadi sık sık güzel sık. Oy! İşte bu be. Erkan gel öpeceğim gel. Mua! Gel. İyi ki varsın ya. Çok güzel oldu Erkan. Bu araba manyak bir şey oldu.
Hayırlı olsun bra.
Teşekkür ederim ya.
Hadi iyi günlerde kullan. Görüşürüz bra.
Oley be arkadaşlar, şu arabamın güzelliğine bakın. Hasan nereye gidiyordun?
Efendim?
Gördüm seni oğlum geçerken. Nereye gidiyorsun?
Abi önemli bir işim var, Allah Allah. Allah.
Oğlum evimi niye kırıyorsun? Çık şuradan. Çık şuradan bak, seni çok kötü yaparım.
<laughs> Çok özür dilerim.
Çık şuradan Allah.
<laughs> Pardon.
Bu arabanı al şuradan.
<laughs>
Allah şuradan arabanı.
Kendi arabasını. Tamam. Oha! Neyse ya, ben niye özlüyorum ki?
Benim yeni arabam.
Zaten bir sürü elmasım var.
Arabamı tamir ettim. Aha elmas enayi.
<laughs> Elmaslarımı ver.
<laughs> Benim bana ne bana ne.
Elmaslarımı veriyor musun?
Bana ne? Hayır.
Bir. E, tamam.
Tamam al veriyorum al.
A- arabanı kırıyorum. Arabanı kırıyorum.
Tamam al verdim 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 al.
Hepsini. Arabanı kırıyorum bir.
Tamam al al hepsini veriyorum.
Arabanı kırıyorum iki. Arabanı kırıyorum üç.
Tamam gel. Al verdim.
Aferin.
Nereye gidiyorsun sen onu söyle.
Ya abi Allah Allah. Pis dediğim de.
Pist mi?
Belki vizyon yeter mi bilmiyorum.
Yarış. Yarış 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 mı var dedin Hasan?
Yo, yarış diye ben pis dedim, Allah Allah.
Allah! Hasan'ı takip etmeliyiz arkadaşlar. Hemen yetişmem lazım. Arabama binelim. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi. Ben geliyorum. Kırmızı arabamla Samet Parlak geliyor. Uhuhu. Aha. İşte Hasan'ın arabası burada. İçinde kimse yok arkadaşlar. Hasan arabayı park etmiş. <gasps> Vallahi pistine bulduk. Şöyle içeri doğru girelim. Allah! Kim var burada? Arkadaşlar şu pistin güzelliğine bakın.
Oh, orada bir tane araba var. Ve bir tane de kız var arkadaşlar. Şuraya bakın. Kornaya basıyorum arkadaşlar. Dit dit. Merhaba, yarış mı var? Lan bu dandik kırmızı arabam beni yenecek. <laughs> Lan sen kime dandik diyorsun? Oğlum anahtarını alırım, anahtarını. Hiç güleceğim yoktu la kırmızı. <laughs> Kendi gibi kırmızı arabası var. Sen kimin anahtarını alıyorsun la?
Senin alırım senin.
Tamam ulan hadi anahtarına başlayalım şimdi hadi.
Oo, anahtarda yarış başlıyor arkadaşlar. Bu yarışı kazanmalıyız. Çok önemli.
Çaylak Kupası başlıyor. üç, iki, bir, başla.
Allah! Birazcık geriden başladık arkadaşlar.
Kolaysın.
Görürsün lan sen, görürsün sen. Daha yarış yeni başladı. Al, öne geçtim. Aa.
Beni geçemezsin, beni geçemezsin.
Bak hile yapıyor, hile yapıyor. Hakem yok mu? Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi hile yapıyor bu ya. Hı, geç lan şuradan. Aa, canım gitti. Bana da vuruyor. Oğlum senin var ya. Tamam lan. Al, hilenin kralını ben yaparım. Al. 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 <laughs> İşte bu.
Hayır, hileci.
O, o. Allah. Allah. Uhu. İşte kazandım. Oğlum ben sana demedim mi alırım anahtarını?
Lan araba, Allah Allah. Vallahi araba külüstür oldu. Kırıldı, patladı.
Ağlama oğlum, ağlama. Alırım anahtarını dedim senin. Ver bakayım anahtarları. Ver bakayım.
Al sana elmas ya, ne vereceğim?
Ha, hayır hayır, anahtarı neydi? Arabayı ver.
Ha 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 ha. Bye bye.
Neyse arkadaşlar, bayağı bir elmasımız oldu ya. Şöyle şöyle burada elmas var. Aa, bu da Hasan'ın elmasları. Geri vermemiştim bazılarını. <laughs> İşte yavaş yavaş zenginleşiyoruz. Arabamı daha güçlü hale getirebilirim. Bu arada bu yarış birebir yarışı mıydı? Neydi ya? Yarışların devamı var mı güzel kız?
Var var, ayın yirmi birinde. Fakat sadece şampiyonlar yarışabiliyor.
Uy, ben katılabilir miyim peki? Şampiyon muyum artık?
Şampiyon olmak için bir yarış daha kazanman lazım.
Oo, demek katılamıyorum he. Tamam arkadaşlar, arabamızı geliştirip bir yarış daha kazanmalıyız. Bence başarabiliriz. Oy benim canım arabam. Şimdi arkadaşlar bu arabaya güzel daha motor falan almamız lazım. Bunu geliştirmemiz lazım. O yüzden bir Erkan'a bakalım, burada mı? Lan Erkan yok ya. Erkan nerede? Erkan neredesin? Arkadaşlar Erkan yok. Ne yapacağız? Aa, oğlum burada korumalar falan var. Dur şöyle zırhımı giyeyim. Her an tehlikeli bir şey olabilir. Hey, siz ne yapıyorsunuz burada?
Dur, burası galeri. Param var mı?
Ee, var param.
O zaman geç içeri.
Tamam geçeyim. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba beyefendi, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Arabam var mı güzel?
Var efendim, ne istersiniz?
<gasps> Ana arkadaşlar arabalara bakın, otobüs var. Motosiklet varmış, Mitsubishi varmış, bisiklet var. Ana bir tane bisiklet alalım. Bir tane bisiklet, bir tane Bomonti. yüz yirmi sekize Ferrari mi? Allah, ben bunu alıyorum. Vallahi aldım. Bir tane de sarı araba. Tamam, bunu da alıyorum. Bu da yedek para kalsın. Çok teşekkürler. Allah, köye galeri açılmış arkadaşlar. Vallahi çok şanslıyım. Şimdi garajımızı büyütüp bu arabaları da yerleştirebiliriz. Tamam demiştim size, yavaş yavaş zenginleşiyoruz işte. Şöyle hemencilik kıralım şurayı.
Huhu. Bunu da koyduk mu? Güzel. Bir sarı bir kırmızı. İki tane arabamız oldu. İki arabamın yanına Ferrari'yi de koyuyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel. Oğlum Ferrari niye zıplıyor? Ferrari iyi misin? Allah Allah. Arkadaşlar her koyduğum arabaya farklı bir şey oluyor. Sakin ol. Sakin ol. Tabii köy Ferrari daha önce görmediği için alışık değil. Arkadaşlar şimdi hızlı, hızlı yapayım mı? Oy. Tamam tamam, ben bunda var ya bütün yarışları kazanırım şimdi. İzleyin beni. Woohoo! Samet Parlak geliyor. Geliyor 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 geliyor. Yetişemeyeceksin.
Hayır, geliyorum.
Aa, işte bu.
Olamaz, olamaz. Son düzlükte kaybettim. <laughs>
Ağlama. Şampiyon Samet var burada. İşte şimdi Piston Kupası'na katılabilir miyim?
Tebrik ederim Samet Bey. Artık Piston Kupası'nda siz de varsınız.
Oley be! İşte Piston Kupası'na katılma bileti. Arkadaşlar bu yarışta zırhlarımı çıkartıyorum. Bu zırhlar ağırlık yapıyor. Bizim şampiyonların yarışına girmemiz lazım. Hadi bakalım.
Nerede kaldı bu son yarışmacı ya? Haklısın pro oyuncu ya. Kimse bizi geçemez zaten.
İşte Piston Kupası be. Allah fazla gittik. Geri gelelim şöyle. Hop.
Oh, şükür geldi ya.
Merhaba gençler. Merhaba Hasan.
Samet abi.
Ne haber, nasılsınız? İyi misin?
İyiyiz de sen bu araba nasıl yani ya?
Eee Hasan ne demişler? Çalış senin de olur. Biz de çalıştık ve Ferrari aldık. Güzel mi?
Evet, onu ben sana söylemiştim.
<laughs> Pro oyuncu nasıl, beğendin mi? <laughs> Beğendin değil mi? Kafayı sallıyor. Şuraya bak, şuraya bak. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Umarım iyi olan kazanır diyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Ama beni yenemeyeceksiniz.
Tabii ki de yeneceğim Samet abi. Kurt arabanla mı yeneceksin beni?
Sen şimdi hurdayı görürsün Hasan.
üç, iki, bir, başla.
Oo, Hasan geride kaldın. Aa! Olamaz. Beni dışarı attı. Aa, pro oyuncu da geldi dışarı. Ne oluyor lan? <laughs> Hasan sesin gelmiyor.
Sen bekle abi, bekle. Geçeceğim seni.
Anca rüyanda geçersin Hasan. Uhu. Hasan kaza mı yaptın?
Evet. Araba hareket etmiyor lan.
Benim arabam da çok kayıyor ya.
<laughs> Araba,
Çok kayıyor bu Ferrari. Lan ben.
araba hareket etmiyor birisi.
<laughs> Hasan'a bakın arkadaşlar.
Birisi bana...
Dur dur yardım edeyim, bekle.
Abi sen niye de tersten geliyorsun lan?
<laughs> Yardım etmek için geldim oğlum.
<laughs>
Bekle.
Eyvallah.
O dur. Lan yardım edelim dedik. Hemen gidiyorsun.
Hop. Üçüncü tur. Üçüncü tur.
Bekle, ben de geliyorum üçüncü tura. Bekle, son tur. Son tur. Bu sefer dikkatli sürmeliyiz arkadaşlar. Öğrendim. Arabayı sürmeyi öğrendim. En arkadayım ama yetişeceğim. Bekleyin. Aa, burası çok sıkıntılı bir yer. Çok kayıyor.
İşte bu, projede geçtim. Evet. Son düzlük. Dönüyorum. Ve Aa! Kazandım. Aa! Araba uçtu.
Ya.
Araba uçtu. <laughs> Oğlum dur, arabam nereye uçtu? Araba uçtu. Aha burada.
Ya ilk iki turda birinci olup sonuncu turda nasıl sonuncu olabiliyorum?
Aa. <laughs> Yes be, yes be. Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Samet Parlak peluşlarının yanında artık puzzle oyuncakları da çıktı. Bu puzzle'ları birleştirip zekanızı da geliştirebilirsiniz. samet parlak nokta com nokta tr'den almayı unutmayın diyorum. Biz yeni videoya geçiyoruz. İsterseniz ekranda tıklayıp gelebilirsiniz. Orada görüşürüz. Tıkla gel kanka, tıkla gel. Bay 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 bay.
Bay bay.